Vekilliğin düşürülmesi. Aynı zamanda arkadaşlar bir milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılması. O da parlamento kararıyla olur. Dokunulmazlığın kaldırılması. Hadi başka soralım size. Meclisi bir sınıf gibi düşünün arkadaşlar. Meclisin sınıf içi kuralları var mıdır sizce? Var. Biz buna iç tüzük diyeceğiz. Mesela meclis tatile çıkmaya karar verirken kanunla mı karar verir, parlamento kararıyla mı? Parlamento kararıyla karar verecek. Biz buna oylayarak tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç tüzüğü de parlamento kararıyla yerine getirilecek. Aslında daha birçok görev var. Mesela soralım size. Türk askerini yabancı bir ülkeye göndermek. Mesela Türk askeri bugün Suriye'ye giriş yapacak olsa arkadaşlar, bunu meclis toplanıp karara bağlayacak. Oylama yapılacak, milletvekillerine sorulacak. Türk askeri Suriye'ye girsin mi, girmesin mi? Sizce Türk askerinin Suriye'ye girişi kanunla mı olacak, parlamento kararıyla mı? Hızlı, değil mi? Düşünerek ani bir karar olacak, parlamento kararı. Şöyle yukarıya yazıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanılması arkadaşlar, parlamento kararıyla yerine getirilen bir işlemdir, bir görevdir. Daha birçok görev var. Hepsini yazmaktansa kodlamasını öğreteyim size. Mantığı şudur aslında. Seçeneklere bakın. Eğer yapılan işlem uzun vadeli bir işlemse arkadaşlar, yavaş yapılması gereken bir işlemse kanunla yapılacak. Eğer buna karşılık yapılan işlem hızlı bir işlemse, daha çok bireysel bir işlemse ve özellikle sonu seçmek ifadesiyle bitiyorsa arkadaşlar, bilin ki o parlamento kararıdır. Peki soralım size. Arkadaşlar, kanunlar uzun vadeli. Kanunları hemen kullanmak mı daha doğrudur, yoksa inceleyip ondan sonra kullanmak mı daha doğrudur? Evet, önce bir incelemek gerekecek. O yüzden de arkadaşlar tüm kanunlar Anayasa Mahkemesi tarafından incelenir. Anayasa Mahkemesi tarafından incelenir. Geldik parlamento kararlarına. Arkadaşlar parlamento kararlarının mantığı şuydu zaten. Elimi kaldırdım, indirdim, olay bitti, karar alındı. Sizce hızlı alınan bir karar incelenebilir mi? Denetlenmesi mümkün müdür? Değil. Zaten hızlıca karar aldım, denetlenmesi mümkün değil. O halde şöyle yukarıya doğru yazıyorum. Parlamento kararları denetlenmez.
Parlamento kararları denetlenmez. Sadece 3 tane istisnası var. Bakın bu 3 istisnayı mutlaka bilmeniz gerekiyor. Sınav sorusudur. Soruldu, tekrar sorulur. Sadece şu alta yazdığım üçlü arkadaşlar. Onları yuvarlak içine alalım. Eğer meclis bir milletvekilinin vekilliğini düşürdüyse, dokunulmazlığını kaldırdıysa, iç tüzüğü değiştirdiyse, sadece bu üçüne karşı itiraz edilir. Geri kalanlara dokunmayacağız. Sadece bu üçüne itiraz edeceğiz. Anlaştık mı? O zaman diyeceğiz ki sadece üçüne itiraz edilir. Diğerlerine dokunmaz, dokunulmaz. Sadece üçüne itiraz edilecek. Şöyle tahtayı bir tekrar edelim sizinle birlikte. Dedik ki arkadaşlar, yasama meclistir, yürütme cumhurbaşkanımızdır, yargılayan tarafsız, bağımsız mahkemelerdir. Yasamadan bir soru, yürütmeden bir soru, yargıdan bir soru geliyor her sene. Yasamada yani mecliste 600 milletvekilimiz var. Milletvekillerini biz seçiyoruz, genel seçimde seçiyoruz. Seçimler 5 yılda bir tekrar etmekte. Meclisin kanunla yaptığı görevler var, parlamento kararıyla yerine getirdiği görevler var. Kanunlar uzun vadelidir, yavaş yapılması gerekir. Parlamento kararları hızlıdır ve daha çok bireyseldir. O yüzden de kanunları Anayasa Mahkemesi inceleyecek, parlamento kararları hızlı alındığı için incelenmeyecek. Sadece üçüne karşı itiraz edilecek. Tahtayı incelemeye alın. Bakın bakalım anlaşılmayan bir şey var mı burada? Emin miyiz? Tamam. O zaman anayasanın nasıl değiştiğini hatırlamaya çalışalım. Anayasanın değiştirilmesi kolay mıdır, zor mudur sizce? Zor. Hatta normlar hiyerarşisini hatırlamaya çalışın. Normlar hiyerarşisindeki en üstün kural hangisiydi? Anayasa. Anayasa değişirse altta bulunan bütün kurallar da değişecek mi? Bu değişmeden etkilenecek mi? Evet. O halde anayasanın değişmesi anlık olamaz. Kesinlikle yavaş olacak ve düşünerek hareket edilmesi gerekecek. Şimdi geldik meclisin görevlerinden en önemlisini bahsetmeye, en önemlisini konuşmaya arkadaşlar. Anayasanın değiştirilmesi. Sürece bir bakalım arkadaşlar. Anayasanın değiştirilmesi kolay mıdır, zor mudur?
Öncelikle evet, anayasanın değiştirilmesi zor. Çünkü anayasa değişirse normlar hiyerarşisinde bulunan bütün kurallar bu değişmeden etkilenir. Onlar da değişmek zorunda kalır. Şimdi kısa hatlarıyla hiç böyle derin derin konulara girmeden özet haliyle birlikte şemalandıralım. Bir şema üzerinden anayasa nasıl değişir bunu bir konuşmaya çalışalım. Örneğimiz idam olsun. İdam cezasının yeniden anayasaya girebilmesi için, anayasada bir madde haline gelebilmesi için izlenmesi gereken süreçten bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar, idam cezasının Türkiye'ye geri gelebilmesi için üye tam sayısının, ki üye tam sayısı 600 milletvekilidir, en az 1/3 oranındaki milletvekili teklif hazırlayacak. O zaman hesaplayalım şöyle. Üye tam sayısı 600 olduğuna göre 600 milletvekilini 3'e bölelim, bir parçasını alalım. Kaç milletvekili yapar? 200. İdam cezasının Türkiye'ye yeniden geri gelmesi için 200 milletvekilinin bunu önermesi lazım, teklif vermesi lazım. Bu 200 milletvekili hazırladıkları teklifi getirecekler, meclise sunacaklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi bütün milletvekillerini toplayacak arkadaşlar, idam cezasını görüşmeye başlayacaklar. Milletvekilleri kürsüye çıkacak, düşüncelerini söyleyecek, kimileri kabul edecek, kimileri itiraz edecek derken mecliste idam cezası görüşülürken uyulması gereken 4 tane kuralımız var. Bu 4 kuralı şimdi ayrıntısıyla görelim sizinle. Birincisi, sizce koskoca anayasayı değiştirirken acele edilmesi mi gerekir yoksa yavaş yavaş mı değiştirilmesi gerekir? Kesinlikle yavaş olacağız burada. O yüzden de arkadaşlar anayasayı değiştirirken ivedilik yasaktır. Yani acele etmeyeceğiz, hızlı olmayacağız. İkincisi, bizim meclis kavgayı gürültüyü çok sever. Hele idam cezasını tartışıyorsak mecliste bir kavga kesin patlar zaten. O yüzden de şöyle yapıyoruz. Anayasa değiştirmeyi bugün görüştük. Bugün görüşmeyi yaptıktan sonra arkadaşlar eve gidiyorsunuz, milletvekili gibi düşünün. 48 saat boyunca dinleniyorsunuz, sakinleşiyorsunuz. Sonra geri geliyorsunuz, ikinci görüşmeyi yapıyoruz. Yani anayasa değişikliği mecliste kaç kere görüşülecek? 2 kere. Her iki görüşmenin arasında kaç saat beklenecek? 48 saat. Peki soralım size. İdam cezasını mecliste oyladığımızı düşünelim. Burası meclis olsun. İdam cezasına eğer açık oylamayla karar verirsek, herkes oyunu açık kullanırsa, İdama evet diyenler linçlenebilir mi? Evet. O yüzden açık oylama mı yapılsın, gizli oylama mı? Evet, gizli oylama yapılması gerekecek. Anayasa değişikliği gizli oylanır. Peki, şu aşamayı bir kere daha baştan alıp anlatıyorum size. Anayasanın değişmesi için en az 200 milletvekili teklif verecek. Teklif mecliste görüşülecek. Görüşmeler yapılırken acele edilmeyecek. İki kere görüşme yapılacak. Her iki görüşmenin arasında 48 saat beklenecek. Ve nihayetinde anayasa oylanırken gizli bir şekilde oylamaya sunulacak. Gelelim şimdi işin asıl bilinmesi gereken noktasına. Arkadaşlar, bu 200 milletvekilinin verdiği teklifin kabul edilmesinden bahsedeceğiz. Anayasa değişikliğinin kabulü için meclis üye tam sayısının 5'te 3'ü gerekir. 5'te 3 dediğimiz 360 milletvekilidir. Düşünsenize, idam cezasını 200 milletvekili önerecek, teklif edecek. Bu teklifi 360 milletvekili kabul ederse idam cezası Türkiye'ye gelecek. Şimdi karşımıza çıkabilecek senaryolardan bahsedelim. Üç farklı senaryoyu konuşalım sizinle. Birincisi, burası meclis olsun. İdam cezasını sorduk size. Dedik ki 200 milletvekili idamın geri gelmesini istiyor. Ne dersiniz? Oylamayı yaptık arkadaşlar. Ancak 5'te 3 çıkmadı. 5'te 3'ün sayısal karşılığı kaç milletvekiliydi? 360. Şimdi yorum istiyorum sizden. 360 milletvekili çıkmadıysa teklif kabul mü edildi, red mi edildi? Evet, teklif reddedildi arkadaşlar. Meclis idamı istemiyor diyeceğiz. Şimdi ikinci olasılıktan bahsedelim. İdam cezasını oylamaya sunduk arkadaşlar. 5'te 3 ile 3'te 2 arası çıktı. Sayısal karşılığına bakalım yine. 5'te 3'ün karşılığı 360, 3'te 2'nin karşılığı 400. Şimdi teklifin kabul edilmesi için aradığımız sayıya ulaştık mı burada? Ulaştık. O zaman şu ihtimali bana yorumlar mısınız? Şu ihtimalde meclis idamı kabul etti mi etmedi mi? Etti. Etti arkadaşlar, çünkü aradığımız sayıya ulaştık. Bizde kuraldır. Meclis bir işlem yaptığı zaman görsün, incelesin, onun da fikrini alalım diye birine gönderir. Sizce kimdir o bir kişi? Evet, Cumhurbaşkanımıza gönderilir.
Cumhurbaşkanımız şunu diyebilir mi? Yok ya, idam çok ağır bir mesele. Ben taraf değilim, gelmesin idam deme şansına sahip midir? Evet. Madem kendisine gönderdik, fikir belirtme hakkına sahiptir. O yüzden Cumhurbaşkanımız geriye gönderebilir, ben istemiyorum diyebilir. Peki Cumhurbaşkanımız şunu da diyebilir mi? Ben bu işe hiç karışmam, idam büyük bir sorumluluk, o yüzden halka bırakalım, halk ne derse onu yapalım diyerek bize paslayabilir mi? Evet. O zaman Cumhurbaşkanı halk oylamasına da sunabilir. Ya geriye gönderecek ya da halk oylamasına sunacak. İkisinden birini yapması zorunludur. Ya bu ya bu. İkisinden birini tercih edecek. Burada anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. O zaman üçüncü ihtimalden bahsedelim. Eğer mecliste yapılan oylamada 3'te 2 aşılırsa, gençler şöyle, 3'te 2'nin sayısal karşılığı 400 ve daha fazla milletvekili demektir. Yorum istiyorum sizden. 400'den fazla milletvekili tamam dediyse idam kabul mü edilir, red mi edilir? Meclis tarafından kabul edilir. Yine arkadaşlar görsün diye, incelesin diye Cumhurbaşkanımıza gönderilir.